Abi bunu buraya bırakıyorum, buradan alacaklar. Tamam abi, sen halledersin.
Abi ben de buraya geldim, müşteriyim ya. Neyse. Selam aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk dayım. Bu ya da dur ya. Abicim ben gemiden geliyorum da.
Ne yapayım? Gemi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır, anana da bir vursam gözleri de kamaşır.
Dayım sen ne diyorsun ya? Gerçekten dolandırılmaya hak ediyor. Abicim elimde şöyle bir ürünüm var.
Bu ne lan?
Abicim gemide kaldı bu, elimizde kaldı. Fazla biz de kullanmıyoruz. Hilti, sen de hırdavatçısın. Lazım olur diye getirdim. Seni bir öpmeyeyim mi <laughs> canım benim?
Lan batan geminin malı mı bu?
Aynen aynen. Oradan şeyden düştü. Açayım bir bak istersen.
İyi iyi, ben bunu ucuza alır kondiklerim. Getir ben koş lan.
Oraya koyamam ağır da şuraya koyarım. Mal bu.
Vay sıfırmış da lan.
Vay hakikaten sıfırmış lan.
Niye oğlum, sen bilmiyor muydun bunun ne olduğunu?